Hoş geldiniz. Bu videoda şu şekilde keçi sütlü, aloe veralı, zeytinyağlı sabun yapımını göreceğiz. Biliyorsunuz sabun yapmak için gereken 3 tane temel madde var. Bunlardan ilki yağ, ikincisi kostik, sodyum hidroksit veya potasyum hidroksit. Sodyum hidroksit kalıp sabun yapımında kullanılır. Potasyum hidroksit Arap sabunu ya da yumuşak sabun dediğimiz sabunların yapımında kullanılır. Biz burada sodyum hidroksit kullandık. Ve su. Üçüncü bileşenimiz su. Su reaktif değil, çözücü. Kostik veya esas reaksiyona girip sabunu oluşturan kısımlar. Kısaca formülü ya da reçetesi de diyebiliriz. Şöyle, yağ 900 gram aldım, zeytinyağı. Kostik miktarını yağın cinsine ve miktarına bağlı olarak hesaplıyoruz. Burada ilgili yağın sabunlaşma sayısını kullanıyoruz. Bu zeytinyağının sabunlaşma sayısı 0,136 sodyum hidroksit cinsinden. 900 çarpı 0,136, o da 122,4 yapıyor. Kullandığım terazi 1 gram hassas olduğu için 122 gram kostik kullandım. Su miktarı da, su miktarının hesaplanması ile ilgili ayrıca bir videom var. Yağın %30'u kadar kullandım. Yağın %30'u 900 çarpı 0,30, o da 270 gram. Yalnız şimdi püf noktası, bu sabunun püf noktası su yerine keçi sütü ve aloe vera jelini kullanarak elde ettiğim suyu yaklaşık 1'e 1'e yakın oranlarda kullandım. Yani normalde 270 gramı ikiye böldüğünüz zaman 135 gram keçi sütü, 135 gram aloe vera jel suyu kullanmam gerekirken keçi sütü 122 gramdı. Onu daha önceden dondurduğum için bölmek zor oldu kalıpları. O yüzden 122 gram olarak kaldım. Kalan kısmını da aloe vera jel suyuyla tamamladım. Aloe vera jel nasıl çıkartılır onu da göreceksiniz. Aloe vera jelini çıkartırken dikkat edeceğimiz husus lateks kısmının ayrılması. Zaten onu da videoyu izlerseniz göreceksiniz. Şimdi aloe vera'nın ya da keçi sütünün nasıl faydalarının olduğunu internetten ufak bir tarama yaparak görebilirsiniz. Benim mesleğim kimyagerlik. Sadece yapımını gösterebilir ve bunun yapımı ile ilgili tavsiyelerde bulunabilirim. Hani sağlık olarak, dermatolojik olarak özellikle ne tür faydaları olduğuna dair tavsiyelerde bulunmam yine mesleğim itibariyle doğru olmaz. O tamamen uzman hekimlerin işi, yani bu konudaki uzman hekimlerin işi. Yapılış yöntemini çok da uzatmadan mümkün olduğunca ayrıntısıyla göstermeye çalıştım.
Ufak bir hatırlatma yapacağım tekrar. Kostik kullanacağımız için sabun yapımında ve kostik de çok tehlikeli bir madde olduğu için özellikle cilt yaralanmalarına ve göz yaralanmalarına sıçramalar olduğu zaman sebebiyet vereceği için mutlaka kişisel güvenlik önlemlerinizi alın. Elinizde mutlaka bir eldiven olsun. Koruyucu gözlük mutlaka kullanın ve bir maske kullanın. Uzun kollu kıyafetlerle çalışın. Mümkünse bir önlük kullanın, uzun kollu. Yani ciltle ve gözle temasından kaçının. Ayrıca çözelti hazırlarken oluşabilecek buharı da solumayın. Bir aspiratör altında hazırlayabilirsiniz çözeltiyi ya da havadar bir ortamda. Hava koşulları elverişliyse açık havada hazırlamanız sizin yararınıza olacaktır. Burada bir noktadan daha bahsetmeden geçmeyeyim. Kostik çözeltisi hazırlanırken suyla buluştuğu zaman kostik yüksek ısı açığa çıkarak çözünür. Ve bu yüksek ısı özellikle aloe vera jelinin ve de keçi sütünün renginin değişmesine, hatta yapılarının bozulmasına neden olabilir. Sadece yüksek ısı değil, aynı zamanda ortamda çok alkali olduğu için. Bu yüzden çözelti hazırlanırken sıcaklığı mümkün olduğunca düşük tutmak gerekir. Keçi sütünün ya da aloe vera jelinin donuk olarak kullanılmasının sebebi budur. Şimdi ben keçi sütünü ve aloe vera jel suyunun bir kısmını donuk vaziyette kullandım. Sonra takviyeyi taze aloe vera suyuyla yaparak üretimi yaptım. Dilerseniz üretim kısmına geçelim. Evet, zeytinyağlı, keçi sütlü, aloe veralı sabunumuzun yapımına başlıyoruz. Pet bardaktaki keçi sütü dondurulmuş vaziyette. Bunlar aloe vera yaprakları, diplerinden kesilmiş halleri. Şimdi bu aloe vera yapraklarını yıkadıktan sonra bu şekilde kavanoza kesik olan tarafları aşağıda olacak şekilde yerleştiriyoruz. Bunu yapmaktaki amacımız aloe vera'nın yapısında bulunan sarı renkli lateks denen yapıyı uzaklaştırmak, süzülerek jelinden ayrılmasını sağlamak. Hemen koyar koymaz ayrılmaya başlar o. Az önce gördünüz. Bu bizim zeytinyağımız. Pet şişedeki etiketi çıkartmayı unutmuşuz.
900 gram zeytinyağını tartarak işleme başlıyorum. Sabunlaşma bir kimyasal süreç olduğu için ölçümleri hacim yerine ağırlıkla yapmakta fayda var. Aynı zamanda terazinin de doğrulanması lazım arada bir. Sütü tarttım 122 gram. Bu ufak silikon kalıptaki daha önceden hazırlayıp dondurduğum aloe vera suyuydu. Onu da tarttık. İkisinin toplamı 160 gramdı. Kostiği tartıyoruz. 122 gram kostiğimizi de tarttık. Şimdi keçi sütü ve aloe vera, bunlar donuk vaziyette. Çünkü sabunun rengini muhafaza etmek ve yüksek sıcaklıktan dolayı süt ve jelin zarar görmesini önlemek için derin dondurucuda dondurduğumuz şekillerini kostik çözeltisi hazırlamakta kullanıyoruz arkadaşlar. Kostiği bu donuk vaziyetteki aloe vera ve aloe vera suyu ve keçi sütünün üzerine yavaşça kademe kademe ilave edip, yani parça parça ilave edip çözüyoruz. Donuk vaziyetteki çözmemizin amacı sıcaklığın yükselmesini engellemek, hem ürünümüzün rengini muhafaza etmek, hem de yüksek alkali ile beraber yüksek sıcaklığın bu sütteki veya aloe vera jelindeki yapıyı bozmasını engellemek. Suyu, evet, su konusuna döneceğim. Aloe vera lateksini gördünüz. Şimdi aloe vera'yı diplerini ayırıyorum. Akamayan lateks kısımları zaten dip noktalarına yoğunlaştı. Bu şekilde uzaklaştığından emin olmak için aloe veraların diplerini birkaç santimetre yukarıdan kesip kalan kısımlarının jelini çıkartacağım. Arkadaşlar, bu aloe vera yapraklarının jelini çıkartmak çok kolay. Uç taraflarında pek uğraşmaya gerek yok. Yan taraftaki dikenimsi kısımları kesip ayırıyoruz.
Üst ve alt taraftaki kabuk kısmı diyeyim, onlar bağımsız hale geldiği için birbirleriyle bağını koparttığımız için bu şekilde bir kaşıkla sıyırmak çok kolay oluyor. Üstteki yaprağın dibinden sıyırıyoruz. Jel alt tarafta kaldı ve bu şekilde jeli sıyırarak alıyoruz. Diğer yapraklara da aynı şeyi uygulayacağım. Yani burada uzatmaya gerek yok. Suyu yağımızın %30'u kadar aldım. Yağımız 900 gram olduğu için su miktarımız 270 gram olacak. Ama su yerine keçi sütü ve aloe vera'nın toplamını kullanacağım. Zaten sütün ve jelin gördüğünüz gibi büyük bir kısmı su. Blenderla dağıtmak için bir miktar su ilave ettim. Az önce kostik çözeltisi hazırlarken kullandığım aloe vera, dondurduğum aloe vera suyunu da bu şekilde hazırlamıştım. 165 gramdı. Bunu 270 grama tamamlayacağım. Yani 105 gram daha aloe vera suyu ilave edeceğim. Ne oldu? 120-122 gram keçi sütü vardı. Üstünde aloe vera suyuyla tamamlayıp 270 gram su kullanmış olacağım. Su yerine süt ve aloe vera jeli, jel suyu diyelim. Onu kullanacağız. Yani bir 12-15 gram arası su biraz fazla kaçtı ama hiç önemli değil. Yani bizim su hesaplama videosunda da bahsettiğim gibi kullanacağımız suyun üst sınırı yağın %38'i. Biz burada yağın %38'ini görmüyoruz. Aloe vera suyunu da ilave ettikten sonra hafif bir karıştırıp süzerek kostik çözeltimi, artık kostik çözeltisi oldu bu. Kullandığım kostik sodyum hidroksit biliyorsunuz, kalıp sabun yapacağız. Süzerek yağ ilave ediyoruz. Reçeteyi tekrar etmek gerekirse yağımız 900 gram, kostiğimiz 122 gram, suyumuz 270 gram. Ama bu özel bir sabun olduğu için su yerine keçi sütü ve aloe vera jeli, jel suyu da diyebiliriz, onu kullanıyoruz.
İlk etapta blender'ı daldırıp onunla hızlı karıştırmaya gerek yok. Zaten sıçrama çok olacak. 5 dakika kadar bu şekilde sakince elle karıştırıyoruz. Zaten 3. dakikadan itibaren kıvamlaşmaya başlar. Viskozitesi bayağı artar. Blender'la karıştırılacak kıvama gelir. 5. dakikadan sonra blender'la karıştırmaya başlıyorum. Şimdi burada ben özel estetik bir çalışma yapmayacağım için, doğal renkli bir sabun yapacağım için, aynı zamanda koku maddesi de esans ya da esansiyel yağ ilave etmeyeceğim için kalın ize gelinceye kadar karıştırdım. Bu karıştırma aşamasını burada biraz hızlı geçiyorum. Yani burada yapılacak bir şey yok. Çok iyi karıştırıyoruz. Evet, kalın izi gördünüz az önce. Bakın izler bu şekilde kalıcı oluyorsa ve kaba görünüyorsa buna kalın iz deniyor. Renk çalışmaları yapacaksam daha ince izde bırakacaktım bunu. Ve kalıbı alıyoruz. Kalıbım çoğu zaman kullandığım gibi karton meşrubat kutusu veya süt kutusu. Burada bir meyve suyu kutusu kullandım. Kalıbı dolduruyorum ve içinde hava boşluğu kalmaması için biraz hareket ettirip taban kısmını yere vurmakta fayda var. Hafif hafif tabii yere vurmakta fayda var. Aldırabileceğimi bunu aldıracağım. Kalanını da karton bardaklara koyup o şekilde donduracağım. Şimdi tabii bel verdi bu. Bu yüzden iki tane tahta parçasıyla yanlarından destek yapıp bant dolayacağım. Şimdi bu sabunda başka bir çalışma daha yapacağım. Başka bir yöntem daha kullanacağım. Biraz daha jele götürmek için, reaksiyonu daha da hızlandırmak için önceden 40 derece ısıttığım fırının içinde bir saat bekletip ondan sonra dinlenmeye alacağım. Kaşığın ters tarafıyla bu şekilde desen verdim. Kalan kısmı da az önce söylediğim gibi bir pet bardağı alıp o şekilde donduracağım.
40 dereceye ısıtmıştım. Şimdi bu fırın içinde aşağı yukarı bir saat bekletip ondan sonra dinlenmeye alacağım. Aslında imalatımız bu noktada bitti. Bundan sonra dinlendireceğiz. Şimdi arkadaşlar, kullandığınız yağın cinsine göre, miktarına göre kostik ve su hesaplamasını yapmayı öğrendiğiniz zaman çok değişik malzemelerle kendi özgün reçetelerinizi hazırlayıp kendi özgün sabun türlerinizi üretebilirsiniz. Yani işin hesaplama mantığını kavradığınızda hiçbir sıkıntı kalmaz. Şimdi 2 gün beklettikten sonra kalıptan çıkartıyorum. Bu arada seslendirmeyi sonradan yaptım. Yani nasıl olsa bunu tekrardan kullanmayacağımız için keserek çıkarmakta bir sakınca yok. Kalıptan çıkartırken çok hırpalamak istemedim sabunu. Silikon kalıplar tabii bu şekil bu tür çalışmalarda çok elverişli ama tabii ekonomik olması açısından kutuları tercih ediyorum. Şimdi kutuların üst ve alt tarafındaki izlerden kurtulmak için ufak, daha doğrusu çok ince olarak sıyırdım. Fazla da zayiat vermek istemiyorum. Ve göz kararı mümkün olduğunca eşit parçalara ayıracak şekilde kalıbımı kesiyorum. Yani benim izlenimim gerçekten özgün ve güzel bir sabun oldu. 2 güne sert, 2 gün zaman geçmesine göre sertlik durumu da fena değil. Büyük kalıbımızın kesme işlemini bitirdik. Bu diğer kısım, artan kısmı bardakta bulundurmuştum. Bu şekilde çok büyük olduğu için bunu da ele avuca sığsın diye daha küçük parçalara ayırdım. Kalıptan çıkarma ve kalıp kesme, ufaltma işlemimiz tamam. Ağır izde döktüğümüz için hani ufak kenarlarda boşluklar kalmış.
Çok taze bir sabun. Bir köpürmesine bakmak istedim. Elde bıraktığı his çok hoş. Köpürmesi de gayet iyi. Şimdi arkadaşlar bu gördüğünüz klasik zeytinyağı sabununun köpürme şekli. Böyle kremsi şekilde köpürür zeytinyağı sabunları. Hani bunu köpüğünü geliştirmek için Hindistan cevizi yağı ve ona benzer bir takım yağlarla takviye edilebilir. Bunların çeşitli oranları var. Bununla ilgili de kapsamlı bir bilgilendirme videosu hazırlığındayım. Eğer abone değilseniz olmanızı rica ediyorum. Bu tür bilgilerden başka insanların da faydalanması için abone olmanız önemli. Gayet güzel. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı, mutlu, huzurlu.